Sevgili öğrencilerim merhaba. Bugün sizlere atölyemizde çok kullandığımız gönyelerden bahsedeceğiz. Ee, biz normal atölyemizde kıl gönyeyi kullanıyoruz. Kıl gönyemizin iki tane görevi vardır. Siz ne yapıyorsunuz atölyede? Düzlem yüzey eğleme yapıyorsunuz değil mi? Sonra bu düzlem yüzey eğlemeyi neyle kontrol ediyorsunuz?
Gönye.
Gönyeyle. İşte düzlem yüzey eğleme yaptıktan sonra siz bunun düzlemselliğinin kontrolünü e, kimle sağlayacaksınız? Gönye yardımıyla sağlayacaksınız. Hani ikinci, üçüncü yüzeylere de geçiyorsunuz ya. Diğer yan yüzeydeki dikliği neyle sağlayacaksınız? Yine gönyeyle. O zaman bizim atölyede kullandığımız kıl gönyelerin iki tane özelliği neymiş? Birincisi düzlemselliğin kontrolünü sağlar. İkincisi komşu açının, komşu yüzeyin açısının kontrolünü veya dikliğinin kontrolünü sağlar. Ee, bizim kullandığımız atölyede kıl gönye ama bunların çeşitleri de var. Şapkalı gönye, düz gönye, kıl gönye, yüz yirmi derecelik gönye, dijital açı gönyesi ve ayarlı açı gönyesi gibi çeşitleri var. Bunlar da ayarlı açıda e, açıyı kendin özel olarak ayarlayabiliyorsun. Dijitalde bakın şurada dijital kısmı var. Bu şekilde e, dijital kısımda o açıyı görebiliyorsun. yüz on sekiz derecelik olan var mesela. Burası. Bu yüz on sekiz derece niye olabilir? Var mı fikri olan?
Matkap ucuna.
Aynen. Mesela matkap ucunu biledik biz. Bilediğimiz zaman acaba doğru bileyip bilemediğimizi normalde burada da bu gönye yardımıyla da kontrol edebilirsiniz. Ee, peki biz gönyeyle bakacağız parçamıza. Düzlemselliği doğru mu değil mi? Bunu nasıl bakarız? Neyle bakarız? Ee, hangi yöntemi kullanarak bakarız? İş parçamızı aldık. Gönyemizi aldık. Bunu neye göre bakıyorsunuz? Böyle ışığa düz bir şekilde tutuyorsunuz. Tamam mı? Bu şekilde tuttuğunuz zaman eğer ışık bütün yüzeylerde eşitse, eşit sızıyorsa ya da hiç sızmıyorsa demek ki sizin yüzeyiniz, parçanızın yüzeyi nedir? Düzdür. Yan taraf komşu yüzey için ne yapıyorsunuz? Bakıyorsunuz, bakın bu doksan derece. Komşu açısının dikliğini kontrol edeceğim. Geliyorum bu şekilde. Işığa yine bakıyorum. Mesela bu kimin parçası? Bu çok güzel olmuş. Hayır. Var mı gönyeyle ilgili sıkıntımız? Bu kadar.